Geldik değil mi?
Güreş izlemeye geldik arkadaşlar.
Cihangir, güreş mi yapıyorlar onlar orada? Sen de yapabilir misin? Bence yap ya.
Öğrenmek istersen eğer güreşi, dolaşıp yurdunu gez bizim elde. Bulunmaz Türklerin güreşte eşi, yaşanmış destanı yaz bizim elde. Şamdamcı İbrahim, Kazıkçı Bekir, erlerin meydanı kalır mı fakir? Çok şampiyonlar çıkar Allah'a şükür. Neler görürsünüz siz bizim elde.
Görüyor musun Mehmet? Hep çocuklara.
Demire. İtmanda mandayı gömdük çamura. Uyar ama haktan gelen emre. Varmaz güreşmeyene kız bizim elde. Alkış yapmak bedava. Evet, davullar, restoran.
Babacığım, görebiliyor musun?